Katliama son! Ağaç katillerine! Satılmışlara!
Bizim İstanbul bizim. Taksim bizim.
O orada şey olacak.
İstanbul bizim. Ne olur gaz atmayın artık vallahi Gece dörtten beri yiyoruz ya yazık günah bize ya.
Atacak atacak orada. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Gökçe geldi mi? Buralarda mısınız? Tamam. Gaz geliyor. Attı attı gazı attı. Gazı attı. Yavaş arkadaşlar. Yavaş. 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 Yuh! Ağzını kapa, ağzını kapa. Ceren! Ceren! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Tamam, tamam yok bir şey tamam. Tamam, tamam yok bir şey.